Hocam bu e, Low Vickers sertlik cihazı. Bundaki amaç sizin metalografiden çıkardığınız ürünün e, sertlik değerini ölçmek için dizayn edilmiş bir cihaz. Bu cihaz için ilk önce siz e, numune hazırlama yapmanız gerekiyor. Sebebi de şu: eğer siz numune yüzeyini, şuradaki numune yüzeyini şöyle temiz hale getirmezseniz eğer, yani parlatma işleminde tabi tutmazsanız buradaki ekrandaki iz net gözükmeyecek.
Evet. Evet.
Buradaki konsepti şu. Buradaki köşeler tam belli olması lazım Vickers'te. Elmas uçla vurulan köşelerin belli olması lazım ki cihaz sertlik değeri çıkarabilsin.
Hmm. Evet.
Sertlik cihazı çık sertlik değeri çıkardıktan sonra siz bunu raporlama yapıp müşterinize sunabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi buradaki en önemli şey sizin pürüzsüz bir şekilde bu numune yüzeyini hazırlamanız gerekiyor. Aksi halde burada karanlık bir ekran gözükecek. Bu karanlık ekran gözüktüğü zaman bu iz, iz belli olmayacak.
Köşeler seçilemeyecek. Hmm.
Sertlik değeri alamayacak.
Evet. Peki şey mi, bu kuvvet nasıl uygulanıyor şeyde, cihazda?
Şöyle uygulanıyor.
Bir miktarı var mı veya süresi?
Var. Şunun mesela H V sıfır birden H V ona kadar. Yani bir on gramdan on kiloya kadar, yüz gramdan on kiloya kadar yük vurulabiliyor bunda.
Ha. O H V ha, bu, peki o şeyde mi belirleniyor? Biz e, keyif, keyfi mi seçiyoruz o yükü yoksa
Bu cihaz, bu tamamen uygulamaya göre. Eğer ki bağlantı elemanınız vardır, kaynak parçası vardır, ısıl işlem görmüş parça vardır. Bunlar buna göre değişiyor hocam.
e, onu şeyde mi, e, imalat resminde mi istiyorlar bizden şu kadar yük düşecek mi?
Mesela bazı firmalarda şöyle oluyor. Müşterisi diyor ki, tedarikçisi oluyor.
Evet.
Hani bana diyor ki bana H V on'la vurulacak bir rapor ver.
Ha, ha o şekilde verir.
Onu onlar söylüyor. O da diyor ki bana H V on'la uygulama yapabilecek bir cihaz gerekiyor ki ben bunu alayım diyor, yapayım diyor.
Söylüyor. Cihaz gerekiyor. O zaman bu H V onun belli bir sürede var mı? Kaç saniye mi uyguluyor, dakika mı uyguluyor?
Yok, onda, o sadece yükün aralığı.
Peki e, ne kadar sürede bastıracaklar şeyi ucu malzemeye?
Hocam o en fazla bir iki saniyede zaten iz, iz, izden sonra ölçüm alabiliyorsun.
Onun bir standardı var mı?
Yok, onun bir standartı yok.
Bir standardı yok.
Benim bildiğim yok.
Ha, buraya koyuyoruz, ölçüyoruz.
Ölçüyoruz.
İz buradan çıkıyor.
İz buradan çıkıyor. Yani bu biz çıkması da en fazla dört beş saniyelik bir süreç yani.
Ha, iz çıktıktan sonra köşelerini ölçüyoruz.
Köşelerini seçiyoruz.
Değeri nerede bildiriyor sonucunu bize?
Değeri bunlar çıkıyor hocam. Şurada ben tarama yapalım.
Bir, bir tane şey yapabilir miyiz?
Yapalım. yedi yüz seksen bir hocam. A V.
Bu Vickers mi?
A V bir ile bir kilo ile vurulan yükün sertlik değeri bu.
Evet. Bir kilo mu bir gram mı?
bir gram.
Bir, bir gram değil mi? Ha, bir, bir gramda uygulanan şeyi o, değeri o. Ee, bunu şey çıktı rapor olarak da veriyorsunuz değil mi?
Veriyoruz hocam. Şurada ben size göstereyim.
Veriyorsunuz.
Burada yokmuş. Şurada mı? Bir dakika. Mesela hocam şurada bir rapor. Şurada part name demiş. Buradaki artık firma, her firma kendi bir şey yazar buraya.
Hı.
Mesela ısıl işlem bir, iki sallıyorum. Part numara. Bunların hepsi rastgele.
Evet.
Bunları kendi firma seçecek. Temperature sıcaklığını yazmış.
Evet.
Sonra demiş ki bir gram bir kilo ile vurduğum yükün sertlik değeri bu.
Hı. Hı.
Böyle bir rapor. Var mı burada başka rapor?
Evet.
Demo bir, demo iki. Geç bunu. New folder. Bu da aynı.
Hı.
Bir diye. Burada da vurduğunuz yüklerin resimleri var hocam işte.
Hı.
Hedef demiş dört yüz yirmi beş Vickers.
Hı.
Alt limitimiz bu. dört yüz Vickers. Üst limitte dört yüz elli Vickers.
Evet. dört yüz elli.
Aha.
O da ortada çıkmış dört yüz yirmi beş.
O da hedefte çıkmış. Hedefte çıkınca yeşil yanıyor zaten.
Evet.
Burada da aynı mantık.
Hı.
Efendim. Bir saniye. Cüzdanımı alayım da. Sadece otel girişi
Peki şeyle e, Brinell'le Vickers'ın arasındaki fark ne?
Yük farkı ve vuruş hocam. Bunda elmas uç var. Birinin elde bilye uç var.
Ha, Brinell'de biliyor, biliyor.
Ve uygulama süresi mesela onda bir ön yük uygulanıyor ilk önce. Bunda direkt vuruyor.
Ha, direkt vuruyor.
Birinin elde ön yük var.
Ha, Brinell'de belli bir şeyle bastırıyorsunuz.
Tabii. Bir de mesela şöyle kalem yok. Şöyle düşünün hocam. Vickers'te şöyle bir elmas uç oluyor.
Evet, doğru. Piramit şeklinde.
Birinin elde bilye.
Bilye oluyor.
Bilye ve daha fazla yüklerde uygulanıyor.
Bilye, bilye oluyor. Peki Brinell'i hangilerinde tercih ediyorlar? Vickers'ı hangilerinde tercih ediyorlar?
Birin eli daha çok alüminyumcular tercih, tercih ediyor hocam. Vickers'te yumuşak sünek malzemelerde.
Yumuşak, yumuşak malzemelerde mi? Sünek malzemelerde Vickers'siz.
Sünek. Birinel.
Brinell mi?
Birin, birinel hocam.
Ama mesela çelik, çelik malzemelerde de hep şey diyor ama Rockwell diyorlar, pardon.
Alüminyumcular genelde birinel kullanıyor.
Rockwell, onlar da Rockwell daha farklı değil mi?
Rockwell daha da fazla. Daha fazla.
Hmm, daha farklı. Evet. Sizde var mı şey?
Rockwell bu cihaz da var hocam bizde.
Hangisi de?
Aynı.
Ölçüm şekli nasıl onda da yine?
Aynı mantık hocam. Buraya bu sefer buradaki fark şu. Metalografi tarafına hiç gerek kalmadan direkt hattan çıkmış parçayı buraya yerleştirip iz vurabiliyorsun.
Evet. Ha, siz e, önce malzemeyi şekillendirmenize gerek yok.
Burada yok.
Bu direkt olarak koyuyorsunuz.
Rockwell'de yok.
Hmm.
Bu hassas bir ölçüm metodu değil.
Ha.
Onlar gibi.
Ha, bu biraz kaba mı oluyor?
Kaba daha çok. Adam ben görüyorum çoğu yerde.
Bunun ucu var mı? Bunda ucu yok.
Var.
Var mı ucu?
Var mı hocam şurada? Bu daha fazla yük vurduğu için daha büyük bir
Şey mi? E, o silindirik herhalde değil mi?
silindirik.
Ö- özel bir formu yok onun.
Yok hocam, aynı.
Özel bir formu yok.
Vickers'ten farklı ama.
Ha, Vickers'ten farklı.
Mesela arkadaşlar şurada ilk yük vurmuş. A R C ile kaç elli Rockwell. iki üç tane yük vurmuşlar. Buraya da welded part, kaynaklı parça.
Evet. Kaynak parça.
elli yedi doksan yazmışlar yazabildiklerini. Mesela P birde vurulan altmış beş hedef var. Hedefin üstünde oldu mu kırmızı yanıyor.
Kırmızı. Hmm.
Ok oldu mu yeşil yanıyor. Tam arada oldu mu sarı yanıyor.
Sarı. Sarı yanıyor. Hmm. Evet.